Bizim ana eksende yapacağımız en önemli şey, Sayın Bakanımızın da ortaya koyduğu Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli. İncelediniz mi bilmiyorum, baktınız mı bilmiyorum ama eğitimde yeni bir anlayışı, yeni bir zihniyeti, yeni bir paradigma değişimini ortaya koyan bir model. Özellikle bu modelde çocukların eğitimin işin içine bizzat daha çok girişi, etkinliklerle, yapılacak çalışmalarla çocuklar eğitimin içerisine yaparak, yaşayarak, uygulayarak öğrendiği bir model. Biliyorsunuz biz bir şeyi yaparak öğrendiğimizde, yaparak uyguladığımızda onu aklımızdan çıkması çok zor. Sadece hocaların bir şey anlatmasıyla dinleriz ve unuturuz. Yani hepimiz böyleydik. Hepimiz aynı eğitim modellerinden geçtik. Ama yeni eğitim modelinde kesinlikle uygulayarak, yaparak, etkinlikler içerisinde öğrenme esas. Her ilin böyle geçmişten tarihsel bir okulu vardır. Bunlardan birisi de Kütahya Lisesi ki ilk sorduğumuz şeylerden birisi buydu. Hangi okullar burada temeldir? Çok başarı ya da başarısızlık ölçeğiyle değil, tarihi misyon olarak nedir? Kütahya Lisemizde bunlardan bir tanesi. Bunun hem eğitim seviyesi hem fiziki imkanlarıyla alakalı temel bilgiler aldık. Ama şunu söyleyebilirim, en kısa sürede tamamlayacağız inşallah. İkincisi Ramazan'da saatler. Ee, Ramazan'da saatler konusunda e, her sene genel Türkiye çapında da böyle duyura davul zurnayla iş olmasa da e, çocuklarımıza kolaylık sağlayacak, öğretmenlerimize ve velilerimize kolaylık sağlayacak çalışmalara bakacağız. En uygun yöntem neyse onu sağlayacağız ama şöyle bir şey var. Herkesi memnun etmek çok zor ama orta yolda neler yapabiliriz'e bakacağız. Yangın ve depremler konusunda zaten kontroller devam ediyor ama ilk geldiğimiz gün okul müdürleri de dahil, ilçe yöneticilerimiz de dahil ilk söylediğim şey şuydu. Özellikle yangın merdivenlerinden tutun, <coughs> okulla alakalı tüm çalışmaları yapalım. Teftiş Kurulu Başkanımızı da çağırdım. İlk söylediğim oydu. Bakın bu konuda taviz yok. Eğer kapanması gerekiyorsa kapatalım. Çünkü Sayın Bakanımızın talimatı da budur. Teftiş Kurulu Başkanlığımıza özellikle onu söyledim. Hemen denetim mekanizmasını kuralım. İlçelerde yönetici arkadaşlardan, ildeki müfettiş arkadaşlarla beraber okulları hızlı bir şekilde denetleyelim. Sessiz sedasız, kimseyi ürkütmeden. Çünkü hiçbir şey olmayan bir yerde denetim millet denetim görünce aa bir şey mi var demeye başlayacak. Sessiz sedasız bir denetleyelim çünkü insanları ürkütmeye gerek yok.
E, hemen bakalım. Hem yangın hem deprem boyutuyla da bakalım. Zaten deprem boyutuyla birçok binamız güçlendirilmiş Kütahya'mızda. Onun bilgilerini de aldım. Yık yap kapsamında birçok okul yenilenmiş. Ama yine de biliyorsunuz binalar da eskir. Her yıl, her geçen yıl eskir. Ee, o yüzden yeni yeni binalarla, sorunlarla karşılaşabiliriz. Ama tek tek inceliyoruz. Bundan emin olun ki ilk söylediğim gündem maddelerinden birisi oydu.